Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, köyümdeki e, güzel ineklerin sütlerinden tereyağı yapacağım. Daha önceki sütlerden biriktirmiştim. Dondurucuda böyle e, kaymaklarım vardı. E, beş kilogram beş litre süt aldım. E, bunun da akşamdan beri buzdolabında beklettim. Üzerindeki yağını alacağım e, ve tereyağı yapacağım. E, bu süt beş kilo. bir buçuk litresinden sütlaç kaynatacağım. E, kalanını da yoğurt yapacağım arkadaşlar. Bismillah diyelim, başlayalım bakalım. Bakın bu olduğu gibi kaymak arkadaşlar. Daha önce aldığım sütlerden böyle biriktirdim dondurucuda. Hepsinden tereyağı yapacağım bugün. Arkadaşlar sütümün kaymağını aldım. Şimdi e, gördüğünüz gibi sütlerimi ocağa aldım. Pirincimi de bol suyla haşlamak için koydum. Şimdi e, en düşük devirde e, tereyağı için makinemi çalıştırıyorum. Gibi pirincim pişti. Sütüm de kaynadı. Şimdi altını kapatıyorum. Böyle havalandırarak kaynattım. Şimdi e, pirincimi sütümün içine karıştırıp helmelenene kadar pişireceğim. İndirmeden önce şekerini koyup bir kaynayınca hemen altını kapatacağım. Şekerle birlikte kaynatmıyoruz arkadaşlar. Yoksa pirinci sıkar. Sertleşir pirinciniz.
Gördüğünüz gibi kaynayınca altını kısacağım. Kısık ateşte pişireceğim. Mis gibi ıhlamurlar. Bir de kokusunu duysanız. Çok güzel kokuyor. Biraz kurusunlar diye serdim. Tereyağım toplandı. Çok güzel oldu. Şimdi başka bir kaba alıp soğuk su dökeceğim üzerine ve yıkayacağım tereyağımı. Mis gibi köy tereyağı. Arkadaşlar görüyorsunuz tereyağımı. Çok güzel oldu. Işıktan rengini göremiyorsunuz. Işık yeterli değil mutfağımda. Ama inanın rengini bir görseniz. Şimdi soğuk su dökerek güzelce sütünden arındırıyorum. Bu suyunu süzeceğim. dört beş su yıkayacağım arkadaşlar sütünden arınana kadar. Soğuk su arkadaşlar, buz gibi. İyice sütünden arınması lazım ki erittiğimiz zaman süt kırıntıları olmasın. Duru su çıkana kadar yıkamam gerekiyor.
Gördüğünüz gibi sütlacım hermelendi, iyice pişti. Bakın. Şimdi şekerini ilave edip bir kaynatınca, kaynayınca hemen kapatacağım altını. Ee, böyle iki bardak şeker koyuyorum. Şeker eriyene kadar karıştırıyorum. Kaynayınca altını kapatacağım. Şimdi altını kapatıp kaselere alacağım. Tereyağdan çıkan sütümü de ocağa koydum. Bunu da kestirip lor peynir yapacağım. Bunun içine yarım limon sıkacağım. Ee, kestireceğim. Lor peynir olacak. Kaynayınca göstereceğim bunu da nasıl kesildi. Bakın arkadaşlar, kesilmeye başladı. Biraz daha kaynatıp süzeceğim sonra. Böyle bir yemek kaşığı yoğurdu iki üç kaşık sütle sulandırıyorum. Burada üç kilo kadar, üç kilo biraz daha fazla süt var arkadaşlar. Böyle karıştırıyorum sütü. Benim değil, Fatma anamızın onu evi diyorum. Kaymağını da bozmayalım. Bu şekilde fırının içine koyuyorum. dört beş saat ellemiyorum. Kendi kendine mayalanıyor. Fırını çalıştırmıyorum. Üzerine de kapak örtmüyorum.
Gördüğünüz gibi tereyağım çok güzel oldu. Sütlacım da güzel oldu. Yoğurdum mayalanacak. Diğer sütümü kestirdim. Onu da süzüp peynir yapacağım. Bugün de bunları yaptım arkadaşlar.
Arkadaşlar, tereyağımı yaptım. Ekşi mayalı kendi ekmeğimin üzerine tereyağımızı sürdük. Kendi bahçemin karadutlarından yaptığım karadut reçelini koyduk. Böyle bir ikindi kahvaltısı yapalım dedik eşimle. Yanına çayımızı demledik. Birer kasede sütlaç, tarçınlı sütlaç yiyoruz. Bugün bunlarla uğraştım. Bunları pişirdim arkadaşlar. Yoğurdum da çok güzel olmuş. Lor peynirim de çok güzel olmuş. Kanalım çok yeni. Beni izlediğiniz için tekrar çok teşekkür ederim. Abone olursanız sevinirim.